Ah, baksanıza. Üç kat pudingli brownie patlaması aldım. O kadar abartmışlar ki altı ülkede yasaklanmış.
Ben de çimli soyalı tofuda demlenmiş dondurma aldım. Hem lezzetli hem de sağlıklı.
Ve iğrenç.
Sen ne aldın Bubbles?
Karar veremediğim için kırk iki aromanın hepsini de aldım. Bir de şekerleme.
<laughs> Yakaladım. <laughs> Al, al, al şunu.
Tüyelim çocuklar.
Hadi kızlar, işe gitme zamanı.
Benim. <laughs> Sizi
Aa!
Hı.
Au!
Aa!
Hı.
Vay canına, yoğun bir gündü.
Çocuk oyuncağı.
Oo, pasta almalıyız.
Ha?
İşte durdurulamaz bol kot robotum. Hem modaya uygun hem yok edicidir kendisi.
Hey, onlar asitle mi artılmış?
Evet. Hem de gerçek asitle.
Aa!
<laughs> Nihayet Tanzvilat. Oh!
Üzgünüm Mojo.
Oh!
Bütün gün seni dövmekten daha önemli işlerimiz var bizim.
Aa!
<laughs> Artık uslu kızlar değiliz.
Oh!
Mojo Jojo, senin tuhaflıklarından bıktık usandık artık.
Hayır, beni durduramazsınız.
Seni sonsuza kadar hapsetmenin zamanı geldi.
Bu Mojo Jojo'yu son görüşünüz değil.
Ha?
E ne? Ne ne ne? Neredeyim ben? Hayır, Powerpuff'lar Mojo'yu o kadar sert yumrukladı ki başka bir boyuta fırlattı. En havalı boyuta. O yaşlı kadın haklıymış.
Hoş geldin Mojo.
Aa, Lester Van Luster.
Doğru, yer ve göğün efsanevi kötü adamı, felaketin arşidükü, kötülüğün baronu, sihirli kaosun sihirbazı.
Oo, ve tüm kuaförlerin kralı.
Ta kendi.
Yıllardır senin kötülüklerini takip ediyorum. Mojo senin en büyük hayranın. Eyfel Kulesi'ni bir anahtarlığa dönüştürdüğün günden beri.
Ah, bu eski şey mi?
Aa, beynimi imzalar mısın?
Daha iyisini yaparım. Şimdi bir süredir seni izliyorum. Gerçekten de Townsville'in korkulu rüyasısın.
Aa, beni fark etmiş.
Kesinlikle.
<laughs>